Raining, is this entertaining?
Neyse, Selim'in olarım. Bugün kardeşimi, üç ikiz kardeşime, ikiz olan ne diyorum ama kardeşimi ziyarete geldik. Bundan Reyn abla geldi. Bu arada ezan okunuyor. Aynen. Şimdi içeri girelim. Kapıyı açık unutmuş salak. Salak. Bu ne ya? Oha, salona bak. Ay tövbe yarabbim, ödüm koptu. <laughs> Ne yapıyorsun gerizekalı? Tamam, özür dilerim ya. Sen ne dedin bana? Ha? Bak. <laughs> Evet, benden korkuyor. Önceden bana öyle bir şey yaptın ki tabii korkarım ama sen benden korkuyorsun arada. Evet. Çok fena bir şey yapıyor. <laughs> Her an yapabilirim. Sakın. Tamam ya. <laughs> Ev turu yap bize. Ev turu, ev turu, ev turu, ev turu. Lan tamam ya. <laughs> Al oda. Gerizekalı. <laughs> Öyle mi dedik? Şuraya çekmeceye bakacağım. Bom. Oha. <gasps> Doğru, sen oyun videoları çekecektin. Onun kanalına da gidin, oyun videosu çekecek. Gerçekten çok güzel ve kaliteli bir dizüstü bilgisayar var. Mikrofon. Yani düzgün ses gelmesi için. Kulaklık da baksana, sana yakışıyor bence bunlar. Tabii yakışıyor ya. Peki nerede oynamayı düşünüyorum? Gel göstereyim nerede oynayacağımı. Kuruyorum şöyle salonu. Oturuyorum şuraya. Kuruyorum. Hatta dur şöyle yapayım. Ha. Şöyle <laughs> şöyle koyuyorum bilgisayarı. Elime alıyorum. Mikrofon zaten önümde. Şöyle. He, mikrofonu zaten önümde konuşarak yapıyorum. Mikrofon mi yanım? <laughs> Evet, mikrofonu yerken video çekiyorum. Şimdi ben bunu yerine koyacağım. Dağıttım. Dağıttım mı? Lan bir şey çıkarttık zaten. Aa, bekle bekle. Ne yapıyorum? <laughs> Bak. Yesene şuradan bir şey. Hayır. Giy giy hadi. <laughs> De bak. Aa, tablet. Versene. Lan sen bunu daha kurmamışsın. Dur ben kurayım bari. Lan hoş lan. <laughs> Ne kuracağım kuracağım. <laughs> Yani. Neyse bir şey demiyorum sana, tamam mı? <laughs> Köpeğin ismini söylemiyor çünkü bir şey olacak dedim, söylemiyor işte onun için. <laughs> İsmi Mıstık. Neden böyle bir isim koydum ki? Bilmiyorum ya, kız diye. <laughs> Neyse hadi benimki de kız. <laughs> Bu arada ben kurdum tableti, sonra açıyorum bakıyorum. Hoş lan.
Lan ne yükledin sen? <laughs> Oyun yükledim. <laughs> Ya senin yapacağın işe tüküreyim. Oyun yüklemiş gerizekalı. Ay tamam, tövbe yarabbim. Evet, al sana banyo. Bu banyo. Banyonun tuvaleti neden mavi? Sen gide sarı, ben sana bir şey diyor muyum? He, doğru. Oo, havlu. Bırak onu. Bırakmayacağım. Ya ne yaparsın bırakmasam? Gebertirim. <laughs> Hoş lan. Ne yapacaksın onunla? Gel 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 gel. Lütfen yapmayın. Tamam tamam, bıraktım. Oraya mı bırakılır o? <laughs> Aa, mama kabı. Evet, yoğurt. Buzdolabına bakacağım. Evet, bu doluymuş. Lan. Tamam, ben de bundan. Ben de alabilir miyim? Tabii ki de. Hihi. Tamam. Hihi. Tabii ki de ablam benim. Sağ ol. Bir şey değil. Ben de ondan alacağım. Herkes ondan aldı. <laughs> Burası neden bomboş? <laughs> Ve benim buzdolabım neden bu kadar dolu? Ne? Benim buzdolabım en son bomboştu da. Şunu alayım bari. Lan! Benim artık. Ya bana da içecek bir şey bırakmadın ya. <laughs> Ay tövbe ya. O kadar da girme. Dia'nın oradan kalkmasını istiyor. Tamam Dia, gel bakayım tatlım. Kalk, o misafir oturacak. Gel ya. <laughs> Bu arada gerçekten çok iyi tadı. Evet, güzel yani. Gerçekten güzeldi. Lan içtim ki. Biz kardeşiz, bir şey olmaz. Ya hep şunu demeyi bırakır mısın artık? Bırakmam. Seni geberteceğim ben bir gün ama ne zaman? <laughs> Bu arada onun içine video gelmiyor. Evet, oyun videosu çekmeye çalışıyorum, hiçbiri olmuyor. <laughs> Evet inanın bu videodan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.